Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler. Ders başladı.
Gün doğdu. Merhaba.
Oğlum sen bu sene iyi çalışmamışsın. Öğretmenim ben geçen sene karne almıştım. Bu sene almasam? Olur mu oğlum? Biz her sene karne veriyoruz. Yandık o zaman. Al bakalım karneni.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerim beni tutamaz. İçimden bir ses hep diyor ki sen yürü. Kim tutar seni, sen yürü. Kim tutar seni? Yürüyorum, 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 yürüyorum. Her yer ıslak kayarsın, yıldızları sayarsın. Sen de canlar yakarsın. Ufak yürü, toz kaldırma. Ufak yürü, toz kaldırma. Serseri olma sakın, kimseye zarar verme. Bu yolu benimseme. Ufak yürü, toz kaldırma. Ufak yürü, toz kaldırma.
Aman mezarımı yar üstüme kazsınlar.
Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam oğlum, bugün cuma, karneyi aldın mı?
Ne karnesi baba, bugün perşembe.
Olur mu oğlum, bugün cuma. Cuma namazına gittim ben.
Yok baba, cuma namazına değil, cenaze namazına gitmişsindir sen.
Saçmalama. Gittiğim namazı bilmez miyim ben? Bugün cuma.
Öpeyim baba.
Sağ ol oğlum, ne gerek vardı?
Bir daha öpeyim baba.
Eh yeter artık. Ver şu karneyi.
Boynun kıldan ince, vur gitsin beni. Boynun kıldan ince, vur gitsin beni. Kimler bırakıp da beni terk etmedi ki? Sen de bir kenara at gitsin beni. Ergelen yakıp da kavurdu beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni. Savur küllerimi, yak gitsin beni.
Anne, anne, anne duy sesimi, yalvarıyorum. Anne, anne, anne duy sesimi, yalvarıyorum.
Yalvarma, yalvarma, yalvarma bana. Yalvarma, yalvarma, yalvarma bana. Yalvarsan da, yalvarmasan da fark etmez artık. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Dünya ziyan oldu ziyan. Ah bir anlasam, nerede, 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 ben nerede yanlış yaptım? Nerede, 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 ben nerede yanlış yaptım? Allah'ım, Allah'ım güç ver bana, sığındım sana. Bu ne dayanılmaz bir acı, sabır ver bana. Yeter artık çektiklerim, bitsin bu ceza. Ümitsiz haykırıyorum, ne olur bana. Allah'ım güç ver bana, sığındım sana. Bu ne dayanılmaz bir acı, sabır ver bana. Yeter artık çektiklerim, bitsin bu ceza. Allah cezanı verecek, alem sana gülecek. Bana bu ettiklerini dünya alem bilecek. Allah cezanı verecek, alem sana gülecek. Bana bu ettiklerini dünya alem bilecek. Beni affeder misin? Bakar mısın yüzüme? Güvenir misin yeniden? Senin yüzünden canıma, damarımdaki kanıma. Senin yüzünden canıma, damarımdaki kanıma, Kur'an'ıma, kitabıma küstüm. Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap barışmam, küstüm, küstüm. Artık sana hiç karışmam, küstüm, küstüm, küstüm oy, oy. Ekmeğimin tuzu olsan küstüm, küstüm.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere.
Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim.
Gitme, ne olur bekle biraz, dur konuş benimle. Gitme, yaralıydım can gibi, ceylan gibi, gitme. Susma, ne olur konuş, konuş, konuş benimle. Gitme, gidersen sonum olur, dayanamam gitme.
Sevilmek çok ona, sevip de görsün. Kapansın kapılar, geriye dönsün. Onun da gün gelir, umudu sönsün. Bırakın, bırakın, bırakın gitsin.
Affetsen olmaz mı? Böyle bırakıp gitmektense. Affetsen olmaz mı? Böyle bırakıp gitmektense.
Gitti.
Burada duraydım böyle. Tam burada. Böyle kollarımı açaydım iki yana. Tutaydım onu. Tutaydım onu ben. Geç diyeydim. Sarılaydım öyle evladıma. Gitme diyeydim. Gitmez idi o vakit. Kalırdı. Ağzım dilim lal olaydı. Git diyen dilim kopaydı. Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Hatasız kul olmaz, Hatamı anla, sev beni.
Bir tanem, deli gibi severim seni ben, özüm gibi severim seni ben, bu canıma can ederim, inan bir tanem. Deli gibi severim seni ben, özüm gibi severim seni ben, başıma tac ederim, inan seni ben.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey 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 hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş. Bir lokma ekmek için kimseye.